Sıdkla baktım da güzelin genci, ağzının içinde dişleri inci, al Yusuf alması, aydın turuncu, göğsü katar katar düğmeli. Utanma perdeyi kaldır aradan, kusursuz yaratmış seni yaradan. Kaşın gözün görünmüyor karadan, kaşları gözleri sürmeli gelin. Harami olmuş da yola inmişsin, öldürmüş aşığı kana girmişsin. Giyinmiş, kuşanmış, güzel olmuşsun, güzellik kıymatın bilmeli gelin. Der Karacaoğlan da bu bize arzdır, güzeli methetmek boynuma farzdır. Kara kaş altında sürmeli gözdür, aşığın bahşişin vermeli gelin.